Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ben Mert Efe. Bugün sizlere Pine Script dilinin, hatta tüm yazılım dillerinin temellerinden biri olan koşul ifadelerini anlatacağım. Koşul nedir, nasıl kullanılır gibi konulara değineceğiz. Videomu geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğen ve zil butonuna basmayı unutmayın. Hazırsak başlayabiliriz. Hemen TradingView sayfamızı açıyoruz arkadaşlar. Koşul ifadeleri nedir arkadaşlar? Koşul ifadeleri bir olayın gerçekleşmesine veya gerçekleşmemesine bağlı olarak farklı senaryoların ortaya çıkması durumudur. Ne demek istiyorum? Hemen şuradan yatay bir çizgi çizelim şu şekilde. Örneğin eğer ki bu fiyat değeri bu çizginin üzerine geçerse bana alarm gönder bir koşul ifadesidir. Neden? Başında eğer ifadesi kullanıyoruz. Hemen şu şekilde yazalım. Eğer fiyat değeri kırk altı nokta altmış değerine geçerse alarm çal. Burada eğer ifadesi bizim koşulumuz. Eğerden sonraki şu olay gerçekleşirse şu olay tetiklenecek. Veya mesela başka bir koşul yapalım. Eğer fiyat değeri kırk altı nokta altmış değerine eşitse alarm çal. Bakın yine bir eğer ifadesi var. Fiyat değeri kırk altı altmış değerine eşitse, bunda geçerseydi, bunda eşitse alarm çal. Bakın koşulumuz değişti, görüyor musunuz? Bu eşitse alarm çalacak. Bunda geçerse alarm çalacak. Bir başka ifade olsun. Eğer fiyat değeri kırk altı nokta altmış değerinden büyük veya eşitse alarm çal. Bakın burada yine bir eğer ifadesi, bir koşulumuz var. Ama bu sefer koşulun içerisi değişti. Ne oldu? Fiyat değeri kırk altı altmış değerinden büyük veya eşitse alarm çal. Mesela bu geçerse dediğimiz kısım aslında büyükse diye çevirebiliriz. İkinci cümlemizde eşitse alarm çaldı. Şu iki cümlenin toplam anlamı şu cümlede denk geliyor. kırk altı altmış değerine büyük veya eşitse alarm çal. Bunlar koşul ifadeler arkadaşlar. İşte neler var koşul ifadelerinde? Eşitse, eşit değilse, büyükse, küçükse, büyük eşitse, küçük eşitse. Bunlar bizim için koşul ifadeleri. Hemen şunların anlamını yapalım. Eşitse, eşit değilse, büyükse, küçükse, büyük eşitse, küçük eşitse.
Bakın koşul ifadelerinde bunları kullanıyoruz. Örneğin ilk cümlemizde büyükse'yi kullandık. Yani şunu. İkinci ifademizde eşitse'yi kullandık. Yani bunu. Üçüncü ifademizde de büyük veya eşitse o da bu. Büyük eşitse. Aslında büyük eşitte arada bir veya var. Şöyle ekleyebilirim. Büyük veya eşitse küçük veya eşitse olarak eklenebilir. Şimdi bunu yazılımda nasıl yapıyoruz? Buna bakalım. Bunlar burada dursun. Yazı fontumuzu biraz küçültelim. Şu şekilde gözümüzün önünde dursun. Şimdi arkadaşlar Pine Script dilinde veya diğer bütün programlama dillerinde koşul ifadeleri ortaktır. Yani şu ifadeler, şuradaki ifadeler ortak ifadelerdir. Kullanımlar genellikle ortaktır. Öyle dilden dile çok küçük farklılıklar oluşabiliyor ama çok önemli değil. Ortak olan kısım bir koşul ifadesi ekleyecekseniz if yazıyorsunuz. Bakın if İngilizce'de eğer demek. Bunu yazılımsal olarak ifade ediyoruz. Eğer mesela şu ifadeyi kullanalım. Fiyat değeri kırk altı altmış değerine, değerine olmaz bu. Değerinden diyelim bunu. Değerinden büyükse alarm çal. Eğer fiyat değeri kırk altı altmış değerinden büyükse alarm çal. Eğer diyorum fiyat değeri neydi arkadaşlar? Güncel fiyat değerini close ile alıyorduk değil mi? Büyükse, büyükse kısmı neresiydi? Şu ifadeydi gördüğünüz gibi. Şu şekilde büyükse hangi değerden? kırk altı altmış değerinden. kırk altı nokta altmış değerinden büyükse ondan sonra enter diyorum. Enter deyince bakın arkadaşlar şöyle bir içe doğru girinti oluşuyor. Eğer girinti oluşmazsa tab tuşuna basabilirsiniz şu şekilde. Eğer fiyat değeri kırk altı altmış değerinden büyükse alarm çalacaktık. Alarm çaldırtmak için ne yapıyorduk? Alert kullanıyorduk. Alert mesajımız kırk altı altmış değerinden büyük. Bakın basit bir şekilde bir kurgu yapmış olduk. Görüyorsunuz. Çok basit kullanımı. Hemen ikinci ifadeyi yapalım. Eğer fiyat değeri kırk altı altmış değerine eşitse alarm çal. O nasıl oluyor? Eğer close değeri eşitlik ifadesi hangisiydi? Şuydu değil mi? Eşit eşit kırk altı nokta altmış değeri ise alarm çal diyelim. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bir de son ifademiz vardı. Eğer fiyat değeri kırk altı altmış değerinden büyük veya eşitse. Büyük eşit hangisiydi arkadaşlar? Şuydu. If close büyük eşit kırk altı nokta altmış değeri gördüğünüz gibi büyük veya eşitse demek bu. Şöyle kopyalayalım. Şu şekilde buna büyük veya eşit diyelim. Buna büyük demeyelim, eşit diyelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yazıyla yazdığımız şeylere yazılımı bu şekilde döküyoruz. Bir de arkadaşlar koşul ifadelerinin değilse kısmı da oluşabilir. Hemen başka bir ifade yazalım buraya. Örneğin eğer fiyat değeri kırk altı altmış değerinden büyükse alarm çal, değilse etiket ekle diyelim. Örnek için şu anlık yeterli. Eğer fiyat değeri kırk altı altmış değerinden büyükse alarm çal, değilse etiket ekle diyelim. Buradaki değilse kısmı işte arkadaşlar hani koşulun ikinci ifadesi. Hemen bunu nasıl yazılıma dökeceğimizi görelim. If eğer close değeri büyük kırk altı nokta altmış değeri ise alarm çalsın. Değilse kısmı arkadaşlar else label nokta new yeni bir tane etiket ekleyelim. Bar index y'miz close kısmında olsun. İşte text'imiz şu değerden büyük değil desin bize. Da bar index artı elli olsun. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir ifade. Şimdi bunu kaydedelim. Öncelikle overlay'imizi ayarlayalım. Yani grafiğin üstünde olsun. Overlay eşittir true diyelim. Bir de arkadaşlar bunu arka arka yazmaması için en son label'ı yazması için bu şekilde label nokta late label bir diyelim. Kaydet diyelim. Grafiği ekle diyelim. Buradaki düzgün okunabilmesi için hemen label nokta style none diyelim. Bu şekilde. Bakın kırk altı altmış değerinden büyük değil geldi. Gördüğünüz gibi. Niye? Çünkü şu anki değerimiz kırk beş nokta yetmiş altı. Gördünüz mü? Ben bunu aslında şimdi şurayı kırk beş nokta sıfır sıfır yazalım. Şuraya da şu label'ı ekleyelim. Yazı olarak büyük olsun. Şu şekilde. Şunu şimdilik kaldıralım. Hatta kaydet demeden şu şekilde yapalım. Şu label'ı dışa atalım. Daha güzel duracak. Label L B L diyelim. İşte N A diyelim. Şuna iki nokta, şuna iki nokta, şunu da şöyle yapalım. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bunu kaydet dedik. Ekle dediğim zaman bakın ne geldi? kırk altı altmış değerinden, tabii şuradaki ifadeyi değiştirmedim. kırk beş yapmıştık. Şunu da değiştirelim. kırk beş sıfır sıfır dedim. Kaydet dedim. Gördüğünüz gibi kırk beş değerinden büyük geldi. Görüyor musunuz? Eğer kırk beş değerinden büyükse bu, değilse bu. Hatta şurayı da düzeltelim şöyle. Şimdi de arkadaşlar şöyle bir ifade yazalım hemen. Eğer fiyat değeri kırk altı altmış değerinden büyükse etiket ekle, değilse ve fiyat değeri kırk beş değerinden büyükse etiket ekle, değilse etiket ekle diyelim. Bu da diğer ifademiz olsun. Bakın arkadaşlar, burada eğer dediğimiz için bir if kullanacağız. Fiyat değeri kırk altı altmış değerinden büyükse etiket ekleyeceğiz. Değilse ve fiyat değeri, hatta şurada da V'den sonra şunu kullanalım. Eğer kullanalım, daha anlaşılır olsun. Değilse ve eğer fiyat değeri kırk beş değerinden büyükse etiket ekle, değilse etiket ekle. Bunu nasıl yapıyoruz? Şu kısmı şöyle kopyalayalım ve şurayı yoruma alacağım.
Başına şu karakterleri koyarsanız bu kısmı derlemenin içerisine almaz. Yorummuş gibi görür. Yani şu şekilde rengi de gördüğünüz gibi değişiyor. Bu kısımları yoruma aldım. Daha şunu da yoruma aldım. Bu bizim ilk örneğimizdi. Şu kısma gelelim. Diyor ki eğer fiyat değeri kırk altı altmış değerinden büyükse etiket ekle. Eğer fiyat değeri kırk altı altmış değerinden büyükse etiket ekledim ve kırk altı altmıştan büyük dedim. Değilse ve eğer kısmı arkadaşlar, değilse kısmına ne ekliyorduk? Else ekliyorduk. Ve eğer var bir tane daha. O yüzden buraya bir if daha ekleyeceğiz. Close değeri kırk beş değerinden büyükse etiket ekle. Hemen şunu kopyalayalım. Burası eğer fiyat değeri kırk altı altmıştan büyükse bunu yap. Değilse ve eğer fiyat değeri kırk beş değerinden büyükse bunu yap. Değilse bunu yap. Gördüğünüz gibi ifademiz bu şekilde çevrildi. Kaydet dediğimde bakın kırk beş değerinden büyük. Yani şu kısma gelmiş olduk. Bizim koşul ifadelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bazen bu ifadelerin kullanım şekillerini değiştirebiliriz. Nasıl bir değişim? Örneğin şu ifadeyi şu şekilde de kullanabiliriz. Şu şekilde alalım. Şurası değişiyor sadece. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şunlar sabit. Şuralar sabit. Sadece şu değerler değişiyor. Şimdi şunu basit olarak indirgeyelim. Şu şekilde olsun. Burası da kırk altı altmış değerinden büyük değil olsun. Mesela ben şu kısımlar sabitse ve sadece içerisinde tek bir nokta değişiyorsa tüm ifadeyi bu şekilde if else almak yerine sadece bu ifadeleri if else içerisine alabilirim. Nasıl oluyor arkadaşlar? Bunun kullanımı şu şekilde. Bir parantez açıyoruz. Sonra soru işareti yapıyoruz. Şunu da içerisine koyalım. Bu aslında şurası şunu diyor. If yani eğer fiyat değeri kırk altı altmış değerinden büyükse şunu yap. Hani else kısmı var ya burada. Değilse kısmı içinde iki nokta koyuyoruz. Şunu kopyaladım. Buraya koydum. Şu ifade ile şu ifade birebir aynı ifade. Hemen deneyelim. Mesela şu ifadeyi yorum alalım şu şekilde. Şunu kes yapalım. Şuraya koy diyelim. Kaydet diyelim. kırk altı altmış değerinden büyük değil yazdı. Yani şu anki fiyat değeri kırk altı altmıştan büyük mü? Büyükse bunu yazacaktı. Değilse bunu yazacaktı. Ha, bunu kırk beş sıfır sıfır yapalım mesela. kırk beş sıfır sıfır diyelim. kırk beş nokta sıfır değerinden şunu da kırk beş nokta sıfır sıfır diyelim. Bakın hemen kaydet dedim. kırk beş değerinden büyük. Bu ifade kırk beş değerinden büyükse bu, değilse bu. Hemen başka bir örnekle olayı kapatalım. Mesela bizim bar color'ımız var arkadaşlar. Bar color şu mumların renklerini veriyor. Kullanımını hemen görüyorsunuz. Çok basit bir şekilde. Burada renklerimiz var.
Hemen bu barın rengini şu color ifadesinin parametresini değiştirerek değiştirebiliriz. Onu da yapalım. Mesela color eşittir dedim. Normalde bu yeşil mum ne demek? Eğer ki kapanış değeri açılış değerinden büyükse, şurayı şu şekilde paranteze alabilirim. Büyükse rengimiz color nokta green, değilse color nokta red olsun. Yani kapanış değerimiz açılış değerinden büyükse yeşil mum, değilse kırmızı mum. Mumların renkleri bu şekilde belirleniyor. Biz bunu örnek olsun diye yeşil olan yer blue olsun, kırmızı olan yer turuncu olsun. Kaydet diyelim. Bakalım ne olacak. Bakın mavi, hatta bu blue'yu başka bir renk yapalım. Black yapalım mesela. Kaydet dedim. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırmızıları turuncuya, yeşilleri de siyah çevirdik. Koşul ifadelerin kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma üye olup beğen ve zil butonu basmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar.